Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Bugün yine çok güzel bir video ile geldik. Bugün acaba dedik ne oynasak, ne oynasak, ne yarış yapsak. Öncelikle ödülümüzden bahsedelim. Kazananı 100 lira ödül kazanmış olacak.
Evet.
Bugün ne yapacağımıza gelecek olursak şöyle kağıda öncesinde Süleyman hemen yazdı. Süleyman Duru Yonca diye. Gözüküyor mu? Hı. Bugün büyük, orta, küçük oynuyoruz.
Büyük, orta, küçük.
Yemek yeme yarışması yani. Öncelikle büyük, orta, küçükler, zaten bu yarışmayı bilmeyenler yoktur.
Evet.
Öncelikle şöyle büyük kağıtlarda büyük, orta, küçükleri seçiyoruz. Sonra yiyecekleri seçiyoruz. Bilene artı, yemeğine eksi. Sonunda kim kazanırsa o 100 lirayı kazanmış oluyor.
100 lira.
Zaten bu oyunu herkes biliyor. Yani o yüzden bence hemen başlayabiliriz. Kapış mı yapacağız?
Ben direkt kapacağım.
Evet.
Tamam, hadi kapış yapacağız o zaman. 1, 2, 3.
Havada kıracağım.
Of.
Bana da bu kaldı.
Süleyman çok hızlısın ha.
Küçük.
Orta. Of.
Bana da büyük açmama gerek yok.
Bir şey söyleyeyim mi? Seçtiğimiz şey, şu an seçtiğimiz
Küçük.
Şimdiden gittim.
şey çok önemli.
Orta. Burada büyük.
Şimdi bunları tekrar katlayın. Ver bakalım bana.
Atladım ben.
Şimdi bana orta. Bunlar burada kalsın.
Bana büyük.
Şimdi ne yiyeceğiz?
Büyükse yandım.
Şimdi bunu ben seçeyim. Nasıl fark etmiyor kimi seçmesi
İyi
Ben seçeyim ya.
zaten.
tamam. Ablam seçsin ablam.
En küçüğü benim.
O zaman sırayla seçelim.
Tamam.
Süleyman önce sen seçin o zaman. Bu taraftan başlıyorduk ya dün.
Yani.
Önce dün bu taraftan başlamıştık ya, yine aynı olsun diye.
Kesin çikolata için seçtim.
Zeytin.
Zeytin. Dur, zeytin yiyebilir misin acaba?
Zeytin.
Sen seviyor muydun ki?
Büyük.
Seviyorum da.
Şimdi bunu çıkartıyoruz değil mi o zaman?
Evet.
Ve zeytinlerimize geldik. Hemen önce Süleyman'ınkini gösteriyorum.
Ya ben bunu yiyemem.
Süleyman.
Çok var.
Neyse. Süleyman şu an diyor ki ben bunu nasıl yiyeceğim?
Nasıl yiyeceğim?
Niye bu kadar çok kattınız falan diyor. Süleyman'a bir tane zeytin düştü.
Aslında ben bunu nasıl yiyeceğim?
Ve evet.
Duru'nun.
İlk oyunumuzda Duru'nun şanssızlığı. Yapacak bir şey yok. O yüzden
Küçük, orta, büyük.
Allah'tan sağlıklı.
şimdi şöyle bir şey var.
Ne?
Biz başladığımız dakika. Biz bitirdiğimiz zaman süre başlıyor.
Tamam.
2 dakika. Tamam mı?
Tamam.
O zaman başlıyoruz.
O zaman telefon alayım mı?
1. Yo. Telefonla mı yapalım?
Tamam, telefonla daha güzel olur. Öter.
Tamam hadi koş çabuk.
Hemen telefon alıp geliyorum.
2 dakika.
Bunları biz yiyeceğiz. Sonra 2 dakikamız başlayacak.
Ha, o zaman iyi.
1, 2, 3.
Allah düştü.
Aa, dişimi kırdım.
Hızlı ya abla hadi.
Aa, dişim.
Bak aynı böyle hemen çıkar çıkar. Yut.
Ben sevmem siyah zeytin.
Ben de sevmem ama böyle yiyince ben güzel geldi.
He.
Değil mi? İsterken benimkinden yiyebilirsin. Şaka yaptım lan. Haksızlık olur.
Kapanmış telefonu da açayım. Abi. Şu iki tane daha yiyince hemen süreyi başlatacağım. Hadi. Bak bu ne ya? Kitap yemedim. Hepsini alt işte. Diye fırlat.
Kapandı. Bitti mi?
Ağzındakini çek. Hı. Ben başlayacağım, bekle. Bitti. Şimdi benim ikimizinki de bittikten sonra büyük olan kişiye 2 dakikalık süre tanıyoruz.
Süre başladı.
2 dakikası başladı.
Aynen.
2 dakika yaptın değil mi? Ha, dur gerçi biz göreceğiz.
Evet.
14 saniyesi geçti.
Kesin yenildi. Ben artık koyuyorum kendime.
Haydi Duru, haydi Duru, haydi.
Yeniyoruz ablamla. İkimiz artı. Ne?
Ama dur bakalım, daha iyi koy. Kimin ne çıkacağı belli değil ki.
Ha burası yokmuş. Ha, dur.
Şu an 47 saniye geçti.
Arkadaşlar biz burayı belki hızlandırırız.
Aynen, bence de. Ama düzgünce ye bak. Öyle olmaz. Bak benimkini yediklerime bak. Bak şunlara bak.
Çoğa. Bir tane tamam. Sıyırma dur. Dur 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 dur. Ben gözükmüyorum abla.
Hı? Şu an dudağım <laughs>
Nasıl yapalım? Heh. Bir dakika.
Son 30 saniye.
30 saniye. Bir dakika geçti. 30 saniye. Çok fazla büyük. O kadar fazla ki.
Hı?
Çok. Yiyebilirsin.
58, 59, dıt, bitti. Evet, şu anda ilk tur bitti. Doğal olarak Duru'ya en büyüğü çıktığı için kaldı maalesef. Olsun, birinci tur daha.
Duruyor eksi.
Bakalım.
Ablam 16.
Şimdi ikinci tur için büyük, orta, küçüğü seçeceğiz önce. Bunları koy bakalım kenara.
Dur. Yukarı.
Direkt.
Yukarı.
Ama bir yavaş, bir dakika.
Bu ne?
Ho!
Orta.
Büyük.
<laughs> Bu sefer bana küçük çıktı.
Aa, yiyeceğim ki. Yerim. Ne çıkarsa yerim.
İnşallah cips çıkmaz.
Ha, çıktı.
Bu sefer bana küçük, Duru'ya orta, Süleyman'a büyük çıktı.
Bana da orta.
Koy. Al.
Ver bakalım. Muz.
Muz muz.
Ya her türlü şanslı bu zaten de. Neyse. Hemen muzlarımızı getiriyoruz. Ki muzdu.
Şöyle benim orta.
Bir de niye bu kadar çok kattık ki? Ben bunu nasıl bitireceğim?
<laughs>
1, 2, 3. Oğlum biz yiyoruz ama bu kadar şey yapman gerekiyor. Ağzındakini yutman gerekiyordur. Ağzındakini tuttuğum dakika başlatacağım.
Hı.
Hı.
Başlat.
Şu an başlattım. Şu an 7 saniye, 8, 9, 10 ilerliyor.
Kesin. Oo, bitirir ki.
Ama süren var zaten. Çok şey yapman gerekiyor. Bu sefer yutamazsın.
Yutamayacak bence ama. Yutması gerekli değil mi?
Yutacak tabii canım, ağzında olmaz.
Ben yuttum çünkü. Yutmaya çalıştım. Yutamadım da.
30 saniyesi geride kaldı. Süleyman şu an muzlarla savaşıyor.
Bitirmeyin. Yedikçe yedikçe bitmiyor. Yedikçe bitmiyor. Ağzını tıkıyor, yutamayacak.
Sus.
Midemi bulandırıyor.
Yürü git oradan valla.
Ağzını açık yeme.
Şu an Süleyman'ı bekliyoruz.
Aa.
Göstersene saniye.
Abi daha 40 saniye var herhalde daha.
Evet, Süleyman'ın şu an bitti ve şu an daha çok saniyesi var. Evet, bir tebrik.
Yendim.
Bravo.
Ah, elimi giyip geliyorum.
Helal lan.
Aa, yedim ama biraz zor gitti.
Evet, Süleyman öncesinde çok hızlı başladığı için evet bu sefer bitirdi.
Elim. Abla karalıyor. Karalıyor abla.
Tamam ya, bir şey olmaz. Bu turda üçümüz de yedik. Yani bu turda üçümüze de artı verdik o yüzden. Şimdi yine bir büyük, orta, küçük. Atıyorum.
Artık bir küçük çıksın da şansım gelsin yani.
1, 2,
Arkadaşlar şans gösterin bana.
Arkadaşlar geldim.
3. Oğlum en son hep bana kalıyor ya.
Orta.
Ya.
Şöyle göstereyim.
Yine küçük. Çok şanslıyım yemin ederim.
Orta.
Büyük mü geldi?
Bak o da orta geldi.
Şu an mesela muzu yediği için ikinci defasında büyük
Yiyeceğim abi, yiyeceğim. İnat tuttum, yiyeceğim.
Bu sefer ben çekebilir miyim?
gelse nasıl yapar bilmiyorum. Şu an bana yine küçük
Ver bir ben çekeyim.
Bu sen çekeceksin sen.
geldi.
Bu ne? Cips.
Aha, cipsi de yerim, cips yerim.
Süleyman'ın zaten isteyeceği şeylerden biri.
Bu arada acı sos gelirse bana büyük.
Cips küçük.
Bunu nasıl yiyeceksin Yonca sen?
Valla büyük.
Parkurumuz cips. Ya ben
Ama bende çok var.
gerçekten söylüyorum. Şu anda bana hep küçükler geldi. Kesin kötü şeyler de büyük çekeceğim.
Gösterdim.
Bunu biliyorum yani.
Aa, sen iyisin.
Şanslıyım diye düşünmüyorum. O yüzden kesin bir şanssızlık olacak yine.
Ben öyle. Ben şu an kötüyüm.
Muz güzel bir şey, yiyebilirdim. Şu an cipsi de belki yerdim. Ama kesin acı bir şeyler çıkarsa çok üzülürüm yani.
Yemem, acı sevmiyorum ben.
2, 3.
Orta.
Tamam bunlar aç bunu, aç aç. Aç şunu bak.
Hı?
Kafamı mı?
Yemeyeceğim.
Aç bunlardan aç.
Ben burada.
Yok be ama hayır, böyle olmaz.
Niye?
Hayvan bak. Şu an Mehmet'e dur bir seni bekliyorum. Ağzındaki bitmeden başladım.
Ortaydı. Seni çok attın.
Orta kattım, çok atmadım.
O kadar mı orta?
Evet.
Hı. Hı.
Ya boş yapma.
Videoda görürler zaten, bence çok değildi. Sen yavaşsın o yüzden.
Aa, aa.
Anneciğim ne oldu?
Susadım.
Ağzındaki bitmeden başlatamam. Öyle oluyor. Bitti dediğinde bitti de bana.
Hilecisin ben.
<laughs> Süleyman'cığım dün şanslıyım ben, şanslıyım ben. Şimdi gör sana şans.
Biraz.
Haydi. Haydi. 1, 2.
Bitti.
Ya ağzımdan gitmiyor.
Başlattım Süleyman. 2 dakikam var.
Biraz daha hızlı yeseydim yemezdim.
Aynen.
Ne çok
Yavaştım bence, biraz daha yiyebilirim.
Ama ağzım dolmuş. Tabii sen nasıl bir duygu yaşadığımı bilmiyorum.
Çünkü çok değil de.
Onu da bilmiyorum. Bir taneydi seninki.
Evet bak yani bunlar mesela çıksaydı ben yerdim ya.
Ne acaba? Ya o kadar
Vallahi yerdim.
Evet, ağzım şey yap.
ağzını şey.
Yanaklar falan.
Yani bilmiyorum, böyle bir şey çıkmadığı için. Dur anneciğim.
Eğer uçları keskin olan bir cips olsaydı mesela bu Lay's olsaydı mahvederdi şuralarımı.
Al anneciğim.
Değil mi acaba?
Süleyman'ın şu an
Tamam saniye.
Kaç saniyesi var?
42, 43, 44, 2 dakika tutmuştum.
Abi saniye yok. Bitti. Bunları
Efendim anneciğim. Tamam anneciğim sen ye.
aferin teyzeme.
Yemeyeceğim gibi. Bak.
Şöyle şöyle bana doğru gel. Çok.
Şöyle ben saniye göstereyim. Şu anda bir dakikası oldu. Daha kaç dakikası var? Bir dakikası daha var.
Tamam bir dakika daha var.
Allah düşüyor.
Dikkat et. Tamam bırak bana.
Çok zor. Tamam şu anda
Duru da zeytin öyle diyordu. Zeytini bana çok kattınız diyordu. Ama sen iyi iyi diyordun.
2 dakikası kaldı. Ay 2 dakika diyorum ya.
Yavaş. Buraların hepsini sana Süleyman temizleteceğim buraları.
20 saniye sonra.
Biraz gel böyle.
Bak bak her yeri döktü ama.
9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Git ellerini yıka, döküyorsun.
Doldu.
Koş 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 koş.
Ve doldu.
Dur bu 1, 2.
Yeter. Yeter ya.
Şaka yapıyor büyük.
Orta.
Hayır büyük bana geldi.
Orta.
Bak küçükler bana geldi geldi.
Aa küçük.
Orta.
Küçük.
Bak kesin kötü bir şey çıkar. Bendeki şans çünkü yok. Yok arkadaşım bende şans.
<laughs> Küçük çıktı.
Hadi.
Ay.
Tamam ne olur kötü bir şey çıkmasın ya.
Neyse. İnşallah acı sos çıkar. <laughs> Acı sos.
Bir şey söyleyeceğim.
Acı sos.
Açık gibiydi sanki bu.
Hayır.
Niye böyleydi bu?
Yalan ne olur yalan atma.
Böyle değildi abla. Niye yalan söylüyorsun?
Yalan atma.
Böyleydi. Baksana. Allah Allah yalan atıyor ben.
Yazık sana.
İyi tamam.
Ama acı sos yemem ki.
Acı sos. Kime büyük çıkmıştı bu arada?
Sana orta mı çıktı?
Orta çıktı bana. Ben yine de yemem ki
Bana küçük çıktı.
Tamam hadi bakalım.
acı.
O zaman acı sosa, evet acı sosumuzu getirdik.
Allah'ım işi.
El dur hadi.
Şimdi büyük küçük kaşıklarımız da şu büyük.
Burada ne var?
Ver bakalım onu. Bu orta, bu da küçük.
Bu da orta.
Ortama.
Şimdi önce küçükten mi başlayalım? Nasıl yapalım?
<laughs>
Önce hepsini koyalım işte sıra sıra.
Duru getir.
Önce büyük koyalım. Dur hemen yer.
Dikkat et.
Ay, dur bir anda geldi.
Ay şey yapmasın, şey yapmasın dur.
Tamam.
Tepeleme koydum.
Gel.
Akacak.
Dikkat et şöyle.
Aa acı kokuyor. Tamam tamam tamam.
Dur biraz daha koy.
Oo abla şey dökülüyor.
Kaşıktan dökülür bu sefer. Ve sıra bende. Of nasıl acı kokuyor.
İğrenç. Tepeleme koy.
Yeter mi sizce?
Bak.
Yetmez.
Aa biber kokuyor. Aa,
Şöyle. Bence yeter, yayılıyor zaten.
Akacak. Ay neyse alıyorum.
ben bunu yemem ki.
Hı?
Çok mu acı bu?
Bir şey söyleyeyim, gerçekten midemizi falan.
Çok acı.
Hı? Yedin mi?
Olgu.
Çok mu acı? Ama yut, ağzını tutma. Yut, sonra su içebilirsiniz istersen.
Dur göster bakayım ketçabı.
Hı?
Göster bakayım onu.
Ketçap değil ki bu.
Hani ketçap gibi. Bakayım.
Ketçap değil, acı sos.
Ketçap gibi diyorum işte.
Hı hı. Hadi Süleyman aynı anda. Çok acı gerçekten.
Arkadaşlar sizin için yiyeceğim.
Hadi 1, 2, 3 deyince Süleyman.
Ay, dur başlat, dur başlat. Bekle. Ya.
Hmm.
Ah, su iç. Ah, ah. Ah, ver dur ver. Başlat.
Şu an ama deme yani. Şu an benim demem lazım onu.
Ah, ben acı sevmiyorum. Ah. Dur dur dur. Ah.
Tamam vallahi yuttum.
Hepimiz artı.
Ah.
Yuttum ama şu an 4'e geçmeden önce bir su içmemiz lazım.
Ay. Evet.
Ama gerçekten acı değil mi?
Boğazım yanıyor ve dilim yanıyor. İkisi de. Ne tatlısın lan.
Ay dur bir dakika.
Ay, hocam hile var hocam.
Sakin, bir sakin hop, bir sakin. Sakin bir kardeşim ya.
Sen de düzgün salla hadi be.
Düzgün ya.
Ah.
Havada kaptım yemin ederim.
BÜYÜK çıkarsa çıktım. Orta.
<laughs> KÜÇÜK.
Orta çıktı. BÜYÜK.
Şimdi sıra bendeydi.
Bana ya.
Evet.
Hayır bende.
Hop.
Sirke.
Ya hayır.
Bunu yapamayacağından eminim biliyor musun?
Hayır ya.
Ben şu kaşıkla sirke mi içeceğim?
Şu an bir dakika. Bana KÜÇÜK. Oo sen de seninki bak, iyi ki şu an KÜÇÜK kaşık çıktı bana.
Abim
Ya
Şu an çok mutluyum.
bunda.
hayır.
Hadi bakalım şu an sirkeye geçebiliriz.
Bu kaşıkla sirke içecek abim.
Ya.
Süleyman bununla sirke içeceksin.
Sirke.
Ve sirkemiz geldi.
Al abicim kaşığını.
Evet tut Süleyman, kaşığını tut.
Bu ablamın. Bu da benim.
Bir dakika. Bak düzgün tut, dökmeyeyim.
Tamam dur.
Abiminki BÜYÜK zaten.
Tam tam dökülür.
Tamam dur bir dakika. Getir.
İğrenç.
Hemen katır, hemen katır.
Tut kaşığını. Çabuk tut.
Hı, bu benim.
Düzgün tut. Dök.
Tepeleme koyma yine.
Selam arkadaşlar.
Yeter ki.
Yeter ya, oha.
Tamam bir dakika. Ben de şu elimi alayım.
İnşallah dökmem.
Çok bile kattım kendime.
Eylül şu anda gülüyor bana.
Evet 1 2 3 deyince. 1
İğrenç kokuyor.
Ama ben nasıl yiyeceğim?
2 3.
Çok tatlı.
Hı.
Allah'ım.
Ah.
Ama ne yapıyorsun sen şu an?
Göstermek için.
Sen şu an ne yapıyorsun? Boğuldu, sirkeyle boğuldu. Ama damlattın. İçtin mi gerçekten?
İçtim.
Uuu içimi nasıl yaktı?
Nereye dökeceğim?
Senin de öyle oldu mu?
Bunu ben... Oh.
Ama helal olsun lan koçum. Süpersin.
Yani Süleyman şaşırttı beni. Bir de büyüktü yani.
Göstereyim sonra bir şey.
Bir iki damla yere damlattım.
Ay kusacağım. Aa
Ama neyse hadi sayalım.
Sirkeyle yenilen yemek ne var?
Evet.
Salataya falan koyuyoruz.
O zaman yemeyeceğim.
Salata.
Ama salatada falan güzel oluyor. Az bir şey koyduğumuz için şu an sade içtiğimiz için yakıyor böyle.
Benim için salata bitti.
Şimdi Süleyman bunu yazıyor musun sen?
Aa yazmadım.
Karnımda
Bunu da yaz bakalım.
Ver abla ben yazayım ver. Kalem.
Sirke gerçekten insanın içini yakıyor ama çok sağlıklı bir şey biliyor musun? İnsanın bütün vücudunu temizliyormuş. Hastalıklardan falan bağışıklık sistemini güçlendiriyor.
Arkadaşlar benim videomda sirkeyle görün.
3.
bu. Tamam, benim yine orta.
Kesin büyük geldi. Yemin ediyorum yine küçük.
Küçük. Ay orta. Şöyle göstereyim.
Şimdi küçük.
Orta.
Ver bakalım.
Orta bana çıktı.
Süleyman yine büyük. Sen de mi?
Şunu çekiyorum. Ne çıktı? Mandalina.
Mandalina. O zaman hadi mandalina'ya geç. Ve yine bana küçük. Bu sefer ben şanslıyım. Yani bunu yemek zor olmaz.
Şöyle böyle
Şimdi telefonunu açık bırak. Telefonu çünkü senin hemen kapanıyor Süleyman. Açarken böyle bir kargaşa oluyor. Sirke içimi yaktı Süleyman. Seni yaktın mı?
Yaktı alıyor.
Abimin büyüktü.
Bizimki yandıysa seninki ayrı ayrı yanar zaten. 1, 2, 3. Yavaş.
Başladı. Pardon.
Bu ya.
Al sen bunu ye.
Ben veriyorum.
Bir tane ya.
Tamam tamam.
Küçük o.
Dur sen yavaş yediğin için abi kazanıyor.
Ben yiyeceğim.
Sen yutma sesini bir tek sen duyuyorsun. Farkında mısın şu an?
Yuttum. Abi şimdi.
Ve süreyi başlattık.
Başla.
Çünkü biz Duru'yla ikimiz yuttuk şu an bitti.
Tamam. Ben de evet, dur sana.
Şu an artık Süleyman'da.
Ben şunu koyayım.
Ne oldu? Al. Bir tane vereyim aslında.
Hadi durmasın.
Çabuk ol çabuk. Bir tane veriyor.
Bir tane vere vere artık 5 tane verecek. Bekliyorum ben de. Bunu çekelim.
Şu an 30 saniyemiz gitti.
20 saniyesi kaldı. 20 saniye.
Ama farkında mısın? Bugün Süleyman gerçekten büyükler çıktı.
Büyük çıktı ama hızlı gidiyor. Yok bitiremez. Olmayacak.
Bitirebilir bence daha çok şey var.
20 saniyesi yok mu?
Hayır, 2 dakika.
Bir dakika olmuş ya.
Aa kusacağım.
Ama çok böyle olduğuna çok zorlanıyor.
Abi daha 2 dakikan var. Yavaş yiyebilirsin.
Hayır, bir dakikası var.
Aa, bir dakikada yer yani.
58, 59, 60. Şu an bir dakikası gitti, bir dakikası kaldı.
Ya hadi hızlı say, hızlı say.
Oh.
Yok yemez. Ben kendim ikinci saat koyuyorum.
Hı? Koy bakalım.
Artık koyuyorum. Dur
Bugün şanslıydım ama bence. Ne diyorsun?
Evet ben çok fazla.
Bugün küçükler çıktı bana.
Ben hile yaptım ki. Öbür videoda inşallah yenemezsin dedin ya.
Hatırlıyorsanız
Evet, ben buna ne demiştim? İnşallah hile yapıyorsan öbür videoda sen yenemezsin demiştim.
inşallah onu diyecektim ben de.
Ama yapmadım ki, hile yapmadım ki.
Öbür videoda hile mi yaptın acaba?
Ağzımdan aldı.
Hile yapmadım ki.
Ağzımdan aldı.
Bilmiyorum artık.
Ağzımdan aldı. Ben
Yani şu an dün çok güzel kazanıp da bugün kazanamayınca bilmiyorum yani. Dedim ki acaba gerçekten hile yapmıştı.
Bir dakika.
Şu an 45,
Hadi sayısın.
20 saniye.
46, 47, 48, 49, 50, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
10 saniye kaldı. 7, 6, 5, 4, 3. Yutamaz ki. Eskiyi koydum.
Bitti.
Ay bir tane kaldı, bir tane kaldı.
Ay ne oluyor?
Koydum.
O bizi ilgilendirmez maalesef.
Şöyle göstereyim.
En çok kazananlardan biri benim.
Ya bir tane kaldı.
Abimin iki tane eksisi oldu.
Gerçekten ya.
Aa, bir tane kaldı ya.
O kadar yedi, gerçekten bir tane kaldı. Ama ilgilendirmez yani şu an. Şu an bu bir durum bizi hiç ilgilendirmez. O zaman şu an bakalım şöyle bir.
Ya.
Önce bir gözden geçirelim.
İki tane eksik.
Süleyman'ın 2 eksisi var. Duru'nun 1 eksisi var ve ben tabii ki.
Hiç eksisi yok.
O zaman devam ediyoruz.
Aldım gitti. Orta.
Oo, bu sefer büyük çıktı.
Bana orta geldi. Valla ben ortamdan
Bana bu sefer büyük geldi. Hadi bakalım.
Yenileceğim. Kesin yenileceğim. El şunu alma.
Ya kötü bir şey çıkarsa, şu an düşünüyorum kötü ne çıkabilir.
Tabak nerede?
Evet, kağıtlarımızı bulamamıştık. Meğersem son bu kalmış. O yüzden son kalanı da artık ben açayım.
şalgam.
Ve son kalanımız şalgam. Şu an bana büyük gelmişti.
Şalgam şekli büyük.
Bir tane tatlı bir şey, şöyle güzel meyve falan büyük gelseydi yani sevinecektim ama böyle şeyler de hep bana gelir zaten. Şimdi son oyunumuzla geldik. Küçük, büyük ve pardon, orta ve büyük.
Aa, duruyor orta gelmişti. Duruyor.
Bana orta gelmişti.
Orta,
Sana da küçük.
küçük. Ve 1, 2, 3 deyince zaten ben tam acı falan ama sevdiğim bir şey yani.
Hadi başlayayım mı ben?
O yüzden çok sıkıntı değil.
Ha, bana sen...
O direkt dik. Direkt dik.
1, 2, 3.
Ay. Acıymış bir de. Artık bir tane eksim olsun ya. Yavaş ya.
İçerdim ben.
Hayır, içerdim acı.
İçerdim. Ama en tuzlu çitozdu. Mandalina kolaydı, bir tane kaldı.
Acı.
Bir tane mandalina kaldı.
Bana bir tane zeytin kalsaydı hayır derdim.
Bitti.
Bitti.
O zaman hepimize artı koyuyoruz ve kaybeden abim, çünkü iki tane eksisi, benim bir tane var, senin hiç yok.
Ve üçümüz de bitirdik.
Evet, yerleri doğru. Ablamın
Buraları birazcık Eylül karalamış ama boş verin. Şimdi ben size sonucu söylüyorum. Süleyman'ın 2 eksisi var. Süleyman elenmiş oldu.
Ya çitozla mandalina bir tane kalmıştı.
Ama kalması bizi ilgilendirmez. Sonuç olarak elendin mi elendin.
evet.
Süleyman'ın 2 eksisi, Duru'nun 1. Yani birinci ben. İkinci Duru. Ve üçüncü Süleyman. Artık dünkü olanlardan sonra, bizim o kadar ızdırabımızdan sonra bir eğlen bir zahmet yani. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir, severek izlemişsinizdir. Biz şahsen çok eğlendik.
Evet.
Ve başka videolarımızda görüşmek dileğiyle kendinize çok iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Öpüldünüz.
Bye bye.
Görüşürüz.